onuncu sınıf matematik kazanım kavrama üç testini çözelim. Konu başlığımız basit olayların olasılıkları. Birinci sorumuz şöyle. Hilesiz iki zar ve düzgün bir madeni paranın birlikte düz bir zemine atılması deneyinde oluşacak örnek uzay kaç elemandır? Bir zarın havaya atılması deneyinde ortaya çıkabilecek örnek uzay veya tüm durumlar zarın altı yüzü olduğundan dolayı altı üzeri n ile hesaplanır. Parada ise tüm durumlar paranın iki yüzü olduğundan dolayı da iki üzeri n ile hesaplanır. Sorumuzda iki tane zar ve bir para aynı anda havaya atılıyor. İki zarın e, tüm durumları altının karesiyle bulunur. Ve bir para iki üzeri bir. altının karesi otuz altı. otuz altı kere ikiden yetmiş iki tane tüm durum ortaya çıkar. Birinci sorunun doğru cevabı D şıkkıdır. İkinci sorumuzla devam edelim. Bir torbada renkleri dışında aynı özelliklere sahip dört mavi, X turuncu ve altı beyaz top vardır. Bu torbadan rastgele bir top çekme olayında turuncu gelme olasılığı iki bölü yedi olduğuna göre bu olayın örnek uzayı kaç elemandır? Öncelikle bir torba çizelim. Ve bu torbanın içerisine de dört mavi, X turuncu, altı beyaz topu yerleştirelim. Toplamda X artı on tane top olmuş oldu torbanın içerisinde. Herhangi bir olasılık sonucu şu şekilde bulunur. İstenen durum bölü tüm durumlardır. Öncelikle formülümüzü bir yazalım. Torbanın içerisinde x artı on tane top olduğu için tüm durumlar x artı ondur. İstenen durum turuncu gelmesidir. Torbanın içerisinde x tane turuncu olduğundan dolayı istenenin karşısına x yazmalıyız. X'in x artı ona oranı soruda iki bölü yedi olarak verilmiş. Burada artık içler dışlar çarpımı yaparak x'i bulmak mümkün. Çarpalım. yedi x eşittir iki x artı yirmi. iki x'i sol tarafa atarsak beş x kalır. beş x eşittir yirmi. Her iki tarafı beşe böldüğümüzde x buradan dört olarak gelir. Soru bizden örnek uzayı istiyor. Yani x artı onu şöyle x gördüğümüz yere dört yazarsak dört artı ondan torbanın içerisinde on dört tane top vardır. İkinci sorunun doğru cevabı B şıkkıdır. Üçüncü sorumuza devam edelim. altı elemanlı bir kümenin alt kümelerinden seçilen bir kümenin en çok iki elemanlı bir küme olma olasılığı kaçtır diye sorulmuş. Öncelikle formülümüzü bir yazalım. İstenen durum bölü tüm durumlar. Tüm durumlar altı elemanlı bir kümenin alt küme sayısıdır. Bunu bulabilmek için de öncelikle n elemanlı bir kümenin alt küme sayısını bir hatırlayalım. Alt küme sayısını bulabilmek için iki üzeri n formülünden yararlanıyoruz. Sonuç olarak altı elemanlı bir kümenin de alt küme sayısı iki üzeri altıdan altmış dörttür. Tüm durumlar altmış dört olacak. Gelelim istenen duruma. İstenen durum alt kümelerin en çok iki elemanlı olması. En çok iki elemanlı olması demek e, alt kümemiz sıfır elemanlı olabilir. Veya bir elemanlı olabilir. Veya iki elemanlı olabilir. Şimdi bunu tespit edebilmek için de yine bir hatırlatma yapalım. Şöyle, n elemanlı bir kümenin sıfır elemanlı sıfır elemanlı alt küme sayısı küme sayısı diyelim, n'in sıfırlısı olarak bulunur. Benzer bir şekilde yine n elemanlı bir kümenin bir elemanlı alt küme sayısı da n'in birlisidir. Bir de ikilisini de yazalım. N elemanlı bir kümenin iki elemanlı alt küme sayısını bulabilmek için de n'in ikili kombinasyonu ele alınır. Buradan yola çıkacak olursak şöyle formüllerimizi yazalım. Sonuç olarak sıfır elemanlı alt küme sayısı altının sıfırlısıdır. Veya bir elemanlı alt küme sayısı altının birli kombinasyonu artı iki elemanlı alt küme sayısı da altının ikilisidir. altının sıfırlısı birdir. bir eşittir. Artı altının birlisi altıya eşit. altının ikilisi de bir kenarda hesaplayalım. Şöyle altıyı iki defa açmalıyız. altı çarpı beş bölü ikiden otuz bölü iki on beştir. Bölü altmış dört. bire altı eklersek yedi. yedi artı on beşten yirmi iki. yirmi iki bölü altmış dört. yirmi iki ile altmış dördün arasında iki ortaktır. iki üzerinden sadeleştirelim. on bir bölü otuz iki gelir. Üçüncü sorunun doğru cevabı D şıkkıdır. Dördüncü sorumuzda devam edelim. Düzgün bir madeni para ard arda üç kez atıldığında bu paralardan en az birinin diğerlerinden farklı olma olasılığı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi öncelikle bir paranın havaya atılmasıyla ortaya çıkabilecek tüm durumları bir hatırlayalım. iki üzeri n ile bulabiliriz. üç kez havaya attığımızda iki üzeri üçten sekiz tane durum ortaya çıkar. Bu durumları tek tek bir yazalım. Yazı, yazı, yazı veya yazı, yazı, tura, yazı, tura, yazı, tura, yazı, yazı, Veya yazı tura tura, tura yazı tura, yazı tura tura veya tura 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 şeklindedir. Toplamda sekiz tane durum ortaya çıkar. Bu durumlardan en az birinin diğerlerinden farklı olması istenmiş. Şöyle sonuç olarak şu yazı yazı tura olur. Yazı tura yazı. Yani içlerinden bir tanesi farklı olacak diğerlerine göre. Yani soru e, bu şekilde. İstenenler toplamda altıdır. İstenen durum bölü tüm durumlar denilirse tüm durumlar sekiz. İstenen durum ise altıdır. altı bölü sekiz sadeleştirdiğimizde üç bölü dörttür. Dördüncü sorunun doğru cevabı E şıkkıdır. Bu üç bölü dört sonucuna şu şekilde de varabiliriz. Olasılıklarda e, istenen bir durumun, örneğin burada en az e, birinin e, farklı olması, farklı olması durumu ile e, diğer durumun, diğer durumda hepsinin aynı olmasıdır. Hepsinin aynı gelmesidir. Gelmesi olasılıkların toplamı bire eşittir. Şimdi hepsinin aynı gelmesini hesapladıktan sonra en az birinin farklı gelme olasılığı da hesaplanabilir. Sonuç olarak üçünün de yazı, üçünün de tura gelme olasılıklarını dikkate aldığımızda hepsinin aynı gelmesi iki bölü sekizdir. Ve sonuç olarak birden de iki bölü sekizi çıkartırsak sorunun bizden istediği duruma ulaşabiliriz. Cevabımız yine altı bölü sekiz gelir ve buradan da yine sadeleştirdiğimizde cevabımız üç bölü dörttür. Beşinci sorumuzda devam edelim. A kümesinin üç elemanlı alt kümelerinden biri seçildiğinde bu kümenin elemanları arasında A'nın bulunma olasılığı kaçtır diye sorulmuş. Öncelikle bir olasılık sonucu istendiği için formülümüzü bir yazalım. İstenen durum bölü tüm durumlardır. Tüm durumlar. beş elemanlı bir kümenin üç elemanlı alt küme sayısını bulabilmek için beşin üçlü kombinasyonuna bakılır. Tüm durumlar beşin üçlüsüdür. İstenen durum ise üç elemanlı alt kümelerden bir tanesi seçilmiş A olarak. Bizim yapmamız gereken A'nın dışında yer alan elemanlardan iki tanesini seçmek. dördün ikili kombinasyonudur. dördün ikili kombinasyonunda dördü iki defa açmalıyız. dört çarpı üç bölü iki faktöriyelden ikidir. Bölü beşin üçlüsü beşin ikilisine eşittir. beşin ikilisi için de beşi iki defa açmalıyız. beş çarpı dört bölü iki. Paydadaki ikiler sadeleşir. dört çarpı üç bölü beş çarpı dört kalır. dörtler de aynı şekilde sadeleşir. Cevabımız üç bölü beş olarak gelir. Beşinci sorunun doğru cevabı B şıkkıdır.
Altıncı sorunun çözümüyle devam edelim. Bir torbada renkleri dışında aynı özelliklere sahip üç kırmızı, dört mavi, iki sarı bilye vardır. Bu torbadan rastgele bir bilye alındığında bu bilyenin sarı veya kırmızı olma olasılığı kaçtır diye sorulmuş. Bir bilyenin sarı olma olasılığı P S olsun. Kırmızı olma olasılığı ise P K. Soru bizden sarı veya kırmızı demiş. O yüzden bunu bulabilmek için şu formülü uygulamalıyız. Sarı birleşim kırmızı eşittir sarı gelme olasılığı artı kırmızı gelme olasılığı eksi çekilen bilyenin hem sarı hem de kırmızı gelme olasılığını çıkartmalıyız. Bir bilyenin hem sarı hem kırmızı olma durumu yoktur. Yani sonuç olarak sarı ile kırmızının gerçekleşme durumları birbirinden ayrık durumlardır, ayrık olaylardır. Ayrık olayların kesişimleri sıfırdır. Sadece P S ve P K'ya bakmamız yeterlidir. Sarı gelme olasılığı istenen durum bölü tüm durumlar. Torbanın içerisinde dokuz tane bilye var. Sarı gelme olasılığı o halde iki bölü dokuzdur. Artı benzer bir şekilde yine kırmızı gelme olasılığı da üç bölü dokuzdur. iki bölü dokuz artı üç bölü dokuzdan cevabımız beş bölü dokuz olmalıdır. Altıncı sorunun doğru cevabı C şıkkıdır. Yedinci sorumuza devam edelim. A ve B aynı örnek uzaya ait ayrık iki olaydır. Olasılık sonuçları verilmiş. Soru bizden B'nin gerçekleşmeme olasılığını istiyor. Öncelikle dikkatimizi bir bölü üçe eşit olan kısma bir verelim. Kesişimin değişme özelliği vardır. B'nin değili kesişim A'nın değili, A'nın değili kesişim B'nin değiline eşittir. Bu ifade de A birleşim B'nin değiline eşittir. Sonuç olarak soru bize aslında B'nin değili kesişim A'nın değilini verirken A birleşim B'nin değilini sonucunu vermiş. bir bölü üç olarak. Herhangi bir olayın gerçekleşme olasılığı ile gerçekleşmeme olasılığının toplamı her zaman birdir. Şu şekilde A birleşim B'nin gerçekleşme olasılığı ile A birleşim B'nin gerçekleşmeme olasılığının toplamı birdir. E soru bize gerçekleşmeme durumunu bir bölü üç olarak veriyor. O halde gerçekleşme olasılığı iki bölü üçtür. Sonuç olarak şu köşeye bir yazalım. A birleşim B eşittir iki bölü üçtür. Soru bize A'nın gerçekleşme olasılığını da vermiş. beş bölü on iki şeklinde. O halde ayrık olaylar durumunu da dikkate alarak şu formülü uygulayalım. A birleşim B'nin gerçekleşme olasılığı eşittir A'nın gerçekleşme olasılığı artı B'nin gerçekleşme olasılığı eksi A ile B'nin bir arada gerçekleşme olasılığı ayrık olaylar olduğu için kesişimleri sıfırdır.
Burası sıfır olacak. A bileşim B iki bölü üç eşit. Eşittir diyelim. A'nın gerçekleşme olasılığı beş bölü on iki artı B'nin gerçekleşme olasılığı. Artık buradan B'nin gerçekleşme olasılığını bulabiliriz. beş bölü on ikiyi sol tarafa atarsak iki bölü üç eksi beş bölü on iki olur. Paydaları eşitleyelim. dört ile çarptığımızda dört kere iki sekiz. sekiz eksi beşten üç bölü on ikidir. üç bölü on iki de sadeleştirdiğimizde bir bölü dörttür. Sonuç olarak B'nin gerçekleşme olasılığı bir bölü dört. B'nin gerçekleşmeme olasılığı sorulmuş. Gerçekleşme ile gerçekleşmeme durumunun toplamı bire eşit olduğundan dolayı da üç bölü dörttür. yedinci sorunun doğru cevabı A şıkkıdır. sekizinci sorunun çözümüyle devam edelim. A kümesinin elemanları kullanarak oluşturulan üç basamaklı tüm çift doğal sayılar eş kartlara yazılıp bir torbaya atılıyor. Buna göre torbadan rastgele çekilen bir kartın üzerindeki sayının yüz kırk üçten büyük olma olasılığı kaçtır? Bir olasılık sonucu istendiği için öncelikle yeniden formülümüzü bir yazalım. İstenen durum bölü tüm durumlar. Önce tüm durumları bulmaya çalışalım. üç basamaklı çift sayılar. üç basamaklı denildiği için üç tane çizgi çizelim ve çift olabilmesi için sayının sıfır, iki veya dört ile bitmesi gerekir. İşin içerisinde sıfır olduğundan dolayı sıfırı ayrı değerlendirmeliyiz. Sonu sıfır ile biten üç basamaklı sayılar veya sonu iki ve dört ile biten üç basamaklı sayılar. Sonuç olarak birler basamağına sıfırdan dolayı bir tane seçeneğimiz var. Bir tane rakam yazabiliriz. üç basamaklı olabilmesi için yüzler basamağına sıfır gelmez. Yazdığımız takdirde üç basamaklı olmaz. O yüzden geriye kalan dört tane rakamı yüzler basamağına yazabiliriz. Onlar basamağında sıfır yazmanın bir sakıncası yok. E, basamağı etkilemez. Sonuç olarak onlar basamağına beş rakamın hepsi yazılabilir. Rakamlar kendini tekrar etme durumu var. Çünkü soruda rakamlar farklı denilmemiş. Gelelim sonu iki ve dört ile biten üç basamaklı sayılara. Birler basamağına iki tane seçeneğimiz var. Benzer bir şekilde yine yüzler basamağına sıfır yazamayız. sıfır hariç dört tane rakam yazabiliriz. Onlar basamağına bütün rakamlar yazılabilir. beş tane. Bütün seçenekler çarpılır. dört kere beş yirmi artı dört kere beş yirmi, yirmi kere ikiden kırk. yirmi artı kırk tüm durumlar altmıştır. Şöyle tüm durumlar kısmına altmışı bir yazalım.
Gelelim istenen duruma. Çekilen kartın yüz kırk üçten büyük olma durumu isteniyor. Şimdi yüz kırk üçten büyük olan e, sayılar sayıca adet bakımından çok fazladır. Bunları tek tek saymak yerine e, bunun değilini düşünelim. Yani yüz kırk üçten küçük olanları. yüz kırk üçten küçük olan, hatta şöyle de değerlendirebiliriz. E, yüz ile başlayan, yüz ile başlayan e, çift sayıları bir ele alalım. Bu istenen, e, istenmeyen durum aslında. İstenmeyen durum. Şu şekilde yine sonu e, sıfırla bitenler var. İşte artı diyelim. Sonu e, benzer bir şekilde iki ve dört ile bitenler var. Sonu sıfırla bitenlerden dolayı birler basamağına bir tane rakam gelir. Sıfır başa gelmez. E, sonuç olarak zaten yüzle başlanması istediği için e, yüzler basamağına mutlaka bir yazmamız gerekir. bir yazdığımızdan dolayı da e, sonuç olarak yüzler basamağına bir tane rakam gelecek. Diğer bütün rakamlar onlar basamağına yazılabilir. bir, beş, bir şeklindedir. Gelelim sonu iki ve dört ile biten ve yüzler basamağı bir olan yüzle başlayan sayılara. E, birden dolayı bir tane rakam, iki ve dörtten dolayı iki tane, ortadaki onlar basamağına ise tüm rakamlar gelebilir. Tüm seçenekleri çarptığımızda beş artı ondan on beş tane bir ile başlayan çift sayı vardır. Şimdi bu on beş taneden on beşincisi yüz ne olur? dört ile biten yüz kırk dörttür. En büyüğü yüz kırk dörttür. Soru bizden yüz kırk üçten büyük olma durumlarını istemiş. Ben şu anda yüz kırk üçten küçük olanları hesaplamaya çalıştım. Yani on beş tanesi, ama bu on beş tanenin içerisinde bir yüz kırk dört var. O yüzden on beşten bir tanesini eksilttiğimizde on dört tane. Bu on dört tanesi yüz kırk üçten küçük çift sayılardır. Soru bizden yüz kırk üçten büyük olanları istediği için tüm durumlardan, yani altmıştan on dördü çıkartırsak geriye kalan e, geriye kalan kırk altı tanesi de kırk altı tanesi yüz kırk üçten büyük olur. Bu şekilde. Şöyle bir kez daha ifade etmiş olayım. Soru bizden yüz kırk üçten büyük olanları istemiş. Büyük olanlar. Ben yüz kırk üçten Küçük olanları buldum. Küçük olanlar diyelim. Sonuç olarak küçük olanlar büyük olanlar fark etmez. Hepsinin toplamı tüm durumları verir bize. Şimdi yüz kırk üçten büyük olanlar sayıca adet bakımından çok fazla olduğu için tek tek yazmak e, zaman alır. Bunun yerine yüz kırk üçten küçük olanları hesaplamak bizim zamanımızı kazandıracak. Şu şekilde burada da on beş tane olduğunu, fakat bu on beş taneden bir tanesinin yüz kırk dört olduğunu biliyoruz. Yüzde başlayan sayılardan bir tanesi. yüz kırk dördü adet bakımından bir tanesini çıkarttık. Geriye on dört tanesi yüz kırk üçten küçük olan çift sayılardır. on dört tanesi yüz kırk üçten küçükse kırk altı tanesi de yüz kırk üçten büyük olan çift sayılardır. Sadeleştirdiğimiz takdirde iki üzerinden cevabımız yirmi üç bölü otuzdur. sekizinci sorunun doğru cevabı E şıkkıdır. Bu şekilde. dokuzuncu sorunun çözümüyle devam edelim. Bir örnek uzayın ikişer ikişer ayrık olayları A, B, C olsun. Soru bizden A'nın gerçekleşmeme olasılığını istiyor. Şimdi ayrık olaylar ise şimdi şöyle değerlendirebiliriz. Ee, evrenselin gerçekleşmesi zaten olasılık olarak bire eşittir. Ve buradan yola çıkacak olursak şöyle A birleşim B birleşim C'nin gerçekleşme olasılığı A'nın gerçekleşme olasılığı artı B'nin gerçekleşme olasılığı artı C'nin gerçekleşme olasılığıdır. Ayrık olaylar olduğu için. Sonuçta bire eşittir. Soru bize iki tane eşitlik vermiş. Bu eşitlikleri şöyle bir taraf tarafa toplayalım. A'nın gerçekleşme olasılığından iki tane olacak şekilde şöyle ayrı ayrı yazalım. A'nın gerçekleşme olasılığı artı B'nin gerçekleşme olasılığı artı C olayının gerçekleşme olasılığı artı bir A'nın gerçekleşme olasılığı daha var. Eşittir diyelim. üç bölü dört artı iki bölü beş şeklinde. E, soru bize e, burada e, şu kısmı vermiş bir olarak. Burayı bire eşitleyebiliriz. Şöyle sonuç olarak burası birdir. bir artı diyelim. A'nın gerçekleşme olasılığı eşittir. Paydaları eşitlediğimizde birinin paydası şöyle beş ve dört ile çarpalım. beş kere üç on beş artı dört kere iki sekiz bölü yirmi. bir artı A'nın gerçekleşme olasılığı eşittir. yirmi üç bölü yirmidir. biri de sağ tarafa attığımızda A'nın gerçekleşme olasılığı yirmi üç bölü yirmiden biri çıkartmalıyız. O da üç bölü yirmidir. Şimdi soru bizden A'nın gerçekleşmeme olasılığını istiyor. O halde son kez şu formülü yazmalıyız. Herhangi bir olayın gerçekleşmesiyle gerçekleşmeme olasılıklarının toplamı birdir. Buradan yola çıkarak Biz A'nın gerçekleşme olasılığını üç bölü yirmi olarak bulduk. O halde burası on yedi bölü yirmidir. dokuzuncu sorunun doğru cevabı E şıkkıdır. onuncu sorumuzla devam edelim. on altı kişilik bir sınıfta sekiz öğrenci futbol oynamakta, dokuz öğrenci ise voleybol oynamamaktadır. Bu sınıfta on dört öğrenci bu sporlardan en çok birini oynadığına göre sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin yalnız voleybol oynama olasılığı kaçtır? Şimdi öncelikle bu bir küme sorusudur. Ee, bir küme çizelim. Şöyle e, futbol oynayanlar, voleybol oynayanlar ve hepsini içine alan bir sınıfımız olsun, evrenselimiz. Kümelerimizi isimlendirelim. İçi futbol oynayanlar olsun, işte voleybol oynayanlar ve sınıfımız. Ve harflendirmelerimizi yapalım. Şöyle A, B, C ve D diyelim. on altı kişilik bir sınıf. O halde bütün kişilerin toplamı A artı B artı C artı D'nin toplamı on altı. sekiz öğrenci futbol oynamakta. Yani futbol dairesinin içerisi A ile B'nin toplamı sekizmiş. Bunun dışında dokuz öğrenci voleybol oynamamakta. Yani voleybol halkasının dışındakiler A ile D'nin toplamı dokuz olmalıymış. on dört öğrenci bu sporlardan en çok birini, en çok birini yapmak demek, en çok bir demek. Sonuç olarak burada hiçbir spor yapmayanlar ve sadece bir spor yapanlar değerlendirmeliyiz. Hiçbir spor yapmayan D'dir. Yalnız bir spor yapanlar A ve C'dir. Bunların üçünün de toplamı on dört olarak veriliyor. Şimdi buradan yola çıkarak bütün harfleri bulmak mümkün. Şu şekilde. Şimdi rengimizi bir değiştirelim. D, A, C'nin toplamı on dört ise şimdi D, C şu şekilde bir yazalım. A, C ve D. Üçünün toplamı on dört ise buradan B iki olarak gelir. Şimdi B iki ise A buradan altı olur. A altı ise D de üç olur. Buradan hepsini bulmuş olduk. Şöyle sadece hangi harf kaldı? Hepsinin toplamında on altı olduğunu biliyoruz. Şöyle dokuz, on bir, bir C harfi kaldı. C eşittir diyelim. on altı olabilmesi için de C'nin beş olması gerekir. Tekrar bir çizelim şeklimizi. Şöyle futbol oynayanlar, voleybol oynayanlar ve bir de sınıfımız. Evrenselimiz. İsimlendirmelerimizi yapalım. Futbol oynayanlar, voleybol oynayanlar ve sınıf olarak değerlendirdiğimizde A'yı altı olarak bulduk. B'yi iki, C'yi beş ve hiçbir oyun oynamayanları da D'yi de üç olarak bulduk. Şimdi gelelim sorunun bizden istediğine. Bir kere e, olasılık istendiği için şöyle formülümüzü tekrar bir yazalım. İstenen durum Bölü tüm durumlardır. Sınıfta on altı kişi olduğu için tüm durumlar on altıdır. Gelelim istenen duruma. Rastgele seçilen bir öğrencinin yalnız voleybol oynaması. Yalnız voleybol oynayan beş kişidir. O halde cevabımız beş bölü on altıdır. onuncu sorunun doğru cevabı C şıkkıdır. on birinci sorunun çözümüyle devam edelim. Binler basamağı beş, yüzler basamağı üç ve birler basamağı bir olan rakamları birbirinden farklı dört basamaklı tüm sayılar eş kartları birer kez yazılıp bir torbaya atılıyor. Buna göre torbadan rastgele çekilen bir kartın üzerindeki sayının üç ile bölünebilme olasılığı kaçtır? Öncelikle formülümüzü bir yazalım. İstenen durum bölü tüm durumlar. Şimdi eşittir diyelim. dört basamaklı sayılar yazılıyor kartın üzerine. Binler basamağı beş, yüzler basamağı üç, onlar basamağını bilmiyoruz. Birler basamağı ise bir. Şimdi matematikte on tane rakam vardır. Şöyle rakamların hepsini tek tek bir yazalım. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz şeklinde. Soru yazılan rakamın bir kez daha yazılmasını istemiyor. Rakamlar farklı denilmiş. O yüzden bir, üç ve beşi devre dışı bırakmalıyız. Geriye yedi tane rakam kalır. O halde onlar basamağına yedi tane rakam yazabiliriz. Sonuç olarak e, toplamda yedi farklı dört basamaklı sayı yazılmıştır. Tüm durumlar yedidir. Gelelim istenen duruma. İstenen durum sayının üç ile bölünebilmesi. Şimdi bir sayının üç ile bölünebilmesi için rakamları toplamının üç ve üçün katı olması gerekir. Şu durumda halihazırda beş, üç ve bir var. Toplamları, rakamlar toplamı dokuzdur. O halde onlar basamağına yazacağımız sayı da üçün bir katı olmalı ki sonuç üç ile bölünebilsin. Şöyle sıfır yazdığımızda sıfır artı dokuzdan dokuz üçün bir katı olduğu için olabilir. Bunun dışında sıfır dışında altı, bir de dokuz vardır. Bu üç rakamı yazarsak eğer bütün rakamların toplamı üçün katı olur. İstenen durum o halde üç tanedir. Cevabımız üç bölü yedidir. on birinci sorunun doğru cevabı B şıkkıdır. on ikinci sorumuzla devam edelim. Bir küpün yüzleri sarı, mavi ve yeşil renklere boyanıyor. Bu küp ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre bu küp bir kez yere atıldığında üst yüze yeşil gelme olasılığı kaçtır diye sorulmuş. Öncelikle bu küpün bir açılımını yapalım. Şöyle toplamda altı tane yüzü vardır. Şöyle bütün yüzleri bir çizelim. Ve daha sonra renklendirelim içlerini.
Tamamdır. Şimdi birinci öncülümüz. Bir kez yere atılmasında üst yüzey mavi gelme olasılığı bir bölü üçtür. Şimdi bir bölü üç ise zaten altı tane yüzey olduğu için iki ile genişlettiğimizde iki bölü altı aslında. Yani tüm durumlar altı. Demek ki e, bu küpün iki tane yüzü maviymiş. Şöyle iki yüzünü bir mavi yapalım. Şöyle iki yüzü mavi olsun. Mavileri yerleştirdik. Buradan yola çıkalım. İkinci öncülümüze bir bakalım. Mavi yüzey sayısı sarı yüzey sayısının iki katıdır. Yani demek ki mavi yüzey sayısı iki tane ise sarı yüzey sayısı bir tanedir. O zaman bir yüzeyi de sarıyla boyayalım. Geriye kalan tüm yüzeyler yeşil olacak. Şu şekilde diğer yüzeylerimizi de yeşile boyayalım. Toplamda üç yüzey yeşil. Soru bizden bu zarı havaya attığımızda üst yüze gelen e, kısmın yeşil olmasını istemiş. İstenen bölü tüm durumları değerlendirdiğimizde tüm durumlar zaten altıdır. İstenen yeşil olduğu için de üç bölü altıdan cevabımız bir bölü ikidir. on ikinci sorunun doğru cevabı C şıkkıdır. Bu şekilde onuncu sınıf kazanım kavrama testlerinden üçüncüsünün de çözümünü tamamlamış olduk. Umarım bu çözümler sizlere faydalı olur.